Dorfelya'nın sunduğu Ezber Bozan başlıyor.
Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Bugün taşlara fısıldayan adamla beraberiz. Gemolog, litoterapi uzmanı Mustafa Kemal Koca. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yorgun argın geldin.
Evet.
Kütahya'da taş safarideydin. Ve o yorgunluğunda, o ayağın tozuyla yine İstanbul'a kadar geldin Kütahya'dan. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugün önemli ve güzel bir konu konuşacağız. Senin yıllardır üzerine araştırdığın konular aslında. Manyetik taşların insan sağlığına etkileri ve bu mucize taşların bizi nereden alıp nereye götürdüğünden biraz bahsetmek istiyoruz. Ve bunların arasında bilinç sıçraması yaşatan önemli taşlar var. Çok çok kuvvetli taşlar var. Hatta e, laf aramızda felsefe taşı <laughs> diyorlar buna. Ama hani felsefe taşı tabii gerçekte var olup olmadığı hala bilinen bir şey değil. Ama e, felsefe taşı yakıştırması var bu taşa. E, lütfen söz sende. Neler söyleyeceksin bize?
Manyetik taşlar e, tarihte pek çok öne çıkan insanlar tarafından ve bilimin, modern bilimin ve dinler tarihini kabul etmiş olduğu pek çok kişi tarafından kullanılmıştır. Taşlara baktığımız zaman dinler tarihinde de vardır, kutsal metinlerde de vardır. Fakat pek çoğumuzun bilmediği ve yine ezberleri bozacak bilgiler vermek istiyorum size. İşte Freud'un manyetik taşlarla ilgili yapmış olduğu bir havuz var. Su havuzu ve içerisine manyetik taşlar koyuyor ve hastalar üzerinde seanslar yapıyor. Aynı zamanda Tesla'nın yapmış olduğu osilatörü biliyorsunuz, küçük bir cihaz. Ve yine Tesla'nın yapmış olduğu manyetik taşlarla ilgili osilatör benzeri bir sistem ve düzeneğin varlığından haberimiz var. Bu taşların daha önce de anlatmıştık. Pek çok ordularda ve bu bilgilere sahip olunmadan Libya'daki orduların çölgülü taşıması, Rus orduların ceplerinde şungi taşıması, Yeniçerilerin taşıdığı taşları bilmiyoruz Hakan Bey. Ve günümüzde halen e, halen o ekolü devam ettirip üzerlerinde manyetik taşlar ve özel takı olarak taşıyan özel kuvvetlerimiz var. İsimlerini vermeyeceğim ben bunların. Ve siz de buna şahit oldunuz. Bu taşların her biri, işte Hint ordusuna gittiğimizde akik taşını taşıması, bunların her birinin belli başlı enerji ve etki alanı olduğu için ve onlar da bunu bildikleri ve kadimin bilgisi olduğu için kullanmaktalar. Özellikle mıknatıs, manyetit dediğimiz bir taş var ki Yeniçeri'de de kullanılmıştır. Halen işte özel güçlerimiz, özel kuvvetlerimizin benzeri o güzide evlatları da bunları kullanmakta. Hani bunlar ne yapıyor? Bunların ne özelliği var ki bunu insanlar kullanıyor? Şimdi manyetik taşlarla ilgili biz sadece bunu e, Kadimin bilgisi olarak kullanmıyoruz, aktarmıyoruz. İşte İngiltere'de British Medical Journal'da yapılan bir manyetik taşla ilgili yapılan bir araştırmanın yayınlanan makalesi var. Bu makaleye göre manyetik taşlar işte eklem, eklem romatizması, yani romatit artrit e, gibi e, sorunlarda etkili olduğu, tabii bu oradaki makalenin e, çıkarımı, biz bunları zaten kadim olarak biliyoruz. Etkili olduğu, e, kişiyi dengeye getirdiği, kişinin enerji alanını düzelttiği gibi pek çok bilgiler var. Ama British Medical Journal'ın e, yapılan sonuçlarına baktığımızda sadece romatit artrit ve yani eklem romatizmasıyla ilgili bir e, çıkarım var. Bu yapılan çalışmada yine placebo mu değil mi diye yine aynı bilim insanları çalışma yaptığında bunun placebo olmayacağı yönünde çok güçlü bir e, görüş bildirmişlerdir. E, bu da tıbbi olarak e, kabul görmüş bir gerçekliktir. Fakat şimdi biz kadime dönersek manyetik taşlar kadimde nerede kullanılmıştır, niçin kullanılmış baktığımızda işte eklem romatizmasında, romatizmal ağrılarda, uyku sorunlarında, psikolojik rahatsızlıklarda İbn Sina'ya dönelim. İbn Sina diyor ki mıknatıs taşıyan kişiye e, sihir, büyü, muska, nazar değmez diyor. Aslında burada yine çok kadim bilgiler var Hakan Bey. Biz burada bu bilgileri verirken e, bir şer'i boy, iki, iki boyda, iki farklı realitede vermek zorundayız. Bir şeriat, bir hakikat. Şimdi verdiğimiz bu bilgi toplumun genelinde olduğu üzere şer'i bilgidir. Yani bu yaşadığımız boyutun, dünyanın fizik, matematik kanunları bir şeriattır. Bu kanunlar boyutunda verdiğimiz realitedeki bilgilerdir bunlar. Bunun bir de hakikat boyutu vardır ki o çok daha farklıdır. Onu da e, işte Muhyiddin İbni Arabi gibi büyük üstadlar, ulul azam üstadlar bu bilgileri vermiştir. E, fakat bu bilgileri insan gerçek manada e, ölmeden, nefsini ölmeden, sorguya çekmeden idrak edemez. Duyar, dinler ama idrak edemez. Ve biz bu bilgileri anlamak için şu anda bakın burada seyircilerime yani seyircilerimize sesleniyorum, ezber bozan izleyicilerine sesleniyorum. Bu bilgileri enerjisiyle almak istiyorsanız burayla dinlemeyin dostlar. Burayla dinleyin. Burayla dinlediğinizde ve şu an isterseniz deneyin. İstediğiniz zaman banttan da dinleyin bunu. Burayla dinlediğiniz zaman gözünüzü kapatın ve bunun enerjisini hissetmeye başlarsınız. Artık bu bilgiler size enerjetik olarak da geçecektir. Hakan Bey, taşlar, manyetitlerle ilgili bu kadar bilgi versek yeterli herhalde.
Evet, yani şöyle bir şey, manyetik taşların bir mucizesi var. Ve bunu kadimden bilerek bugüne kadar uygulayan e, kitleler var, toplumlar var. Diyorsun ki e, birçok taş, mesela şu an özel harekatçıların kullandığı mıknatıslar var değil mi?
Evet, ayak bileklerine takıyorlar çoğunluk.
Bir, ha, biraz anlat istersen.
Hatta ben de takıyorum. Aslında bunun takmasının sebebi e, Söylediğim gibi şer'i boyuttaki bilgiler. Yani bu dünyanın e, realitesi, fizik ve matematik ve biyolojik bedenin realitesi. Bu taşlar eklemlere güç veriyor, kaslara güç veriyor. İşte Medical Journal'da yapılan, British Medical Journal'da yapılan <clears throat> araştırmanın sonucu da bunu gösteriyor. Eklemlere ve ve aynı zamanda ruh beden dengesi sağlıyor. İşte e, İbn Sina gibi alimlerin yapmış olduğu çalışmalarda bu taşın akıllı düşünmesine, insanın akıllı düşünmesine, yani akil hareket etmesine sebep verdiği anlaşılıyor. Tabii ki, tabii.
Mıknatıs taşı.
Ve uykuyu düzenliyor aynı zamanda. Çok güzel uyku düzenler mıknatıs taşı.
Yani böyle bir bileklik olsa diyorsun tadından yenmez yani.
Tabii. Tabii, tabii mıknatıs taşı ee,
<laughs> ee, bir de e, bilinç sıçraması yaşatan doğal taşlar var. Bunlar çok özel taşlar.
var.
Biraz da istersen onlardan bahset. Herkesin bilmediği taşlar bunlar.
Bilmez. Bizim bilmedikleri taş değil.
Yalnızca işi olan adam biliyor değil mi onu?
Aslında siz bunu söylediniz ya, ben size felsefe taşı desem ne dersiniz? Yani Yunan filozof milattan önce yani üçüncü yüzyılda yaşamış e, Demokritos tarafından e, gündeme getirildiği ve ilk te- telaffuz edilen felsefe taşını duymuşsunuzdur. Hepimiz duymuşuzdur. on üçüncü on yedinci yüzyıl arasında çok büyük bir araştırma konusu olmuştur felsefe.
Tabii simyacılar peşindeydi.
Tabii simyacıların taşı.
Alt, simyanın altın çağında herkes felsefe taşını arıyordu.
Aslında felsefe taşının yapılabilir bir taş olduğu, yani bir simya taşı olduğu, dokunduğu maddeyi altına çevirdiği, hastalıkları iyileştirdiği, sonsuz, sonsuz yaşam sırrı verdiği.
Mum gibi yanan, bütün şifayı bir içinden akıtan bir taş.
Şimdi işte burada felsefe taşında harbiden bir felsefe var. Ne felsefesi var? İşte şeriat, tarikat, hakikat, marifet diyoruz ya. Burada insanın bu düzlemde hakikate uyanabilmesi için bilinç sıçraması yaşaması gerekiyor. Yani bilinci sıçraması için bu taşı takması gerekiyor. Aslında
Şöyle bir tespit yapalım ama felsefe taşının gerçekte var olup olmadığı bilinmiyor.
tabii.
Ancak bu taş yüzyıllardır insanları hani büyüleyen, ilham veren bir e, efsane olmaya devam ediyor. Ama ezoterizmle e, kadimden gelen taşın bilgisi birleştirildiğinde enteresan şekilde bir taşa işaret ediliyor ama <laughs> gördün kolumda değil mi? <laughs> Gördün kolumda.
Vay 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 Hakan Bey, gerçekten şimdi bu sorunun cevabını anlayabilmek için çok çok dikkatli, çok <laughs> nasıl dinlemem?
Gördün kolumda. Çok dikkatlisin ama maşallah. Sen de çok dikkatlisin.
Çünkü taşı soruyoruz, bileğinizde taşın ismi var. Şimdi bu taş hakkında evet, evet alabilir miyim, gösterebilir miyim?
Anlattığımız taş aslında benim bileğimde, evet. Ben bunu kodlamıştım ama.
İzleyicilerimize göster. Tamam, tekrar kodlarsınız ya. <laughs> Şöyle ben ipinden tutayım. İşte bu gördüğünüz taş aslında binlerce yıldır felsefe taşı olarak litoterapide ve hakikat ehli olan kişilerde felsefe taşı olarak taşınan, aranan taştır. Bu Bektaşilerde de vardır. Teslim taşı olarak geçer.
Evet.
Bakın bilinç sıçraması. Aslında kişi ruhun tekamülünde şeriat, tarikat, hakikat, marifat dediğimiz düzlemi aradığı yerde işte bilinç sıçraması için kullandığı taşlardan biridir bu felsefe taşı. Bilinç sıçraması yapan bir taştır bu felsefe taşı.
Ya bu felsefe taşı değil ama lakabı felsefe taşı.
Tabii bunun lakabı ama Hakan Bey aslında tek tabii krizoprastır bu taşın adı.
<laughs> Litoterapide. Evet. Adını da söyleyelim istersen. Krizoplas. Çok nadir bir taş.
Ama eh, tabii çıkıyor.
Ülkemizde çıkıyor ama.
Ama şu var, çok karıştırılan bir taş bu. Krizopras'la diğer taşlar çok karıştırabiliyor. Ee, bu taş yine gerçekten nadir ve ülkemizde çıkan taşlardan biridir. Fakat gerçek manada felsefe taşının bu olduğuna ben de inanıyorum. Çünkü hani diyorlar ya, altına dokunduğu maddeyi altına. Siz bunu kendinize dokundurdunuz. Bilinç sıçraması yaşadığınız zaman nereye gidiyorsunuz biliyor musunuz Hakan Bey? Astralde ve zihin alanlarını bırakıyorsunuz. Jung'un dediği gibi zihin alanlarından buyurun.
Ben alayım artık onu üstad.
Zihin alanlarından gezmeyi, zihin alanlarında gezmeyi bırakıp özel, hakikate, kalbe yolculuk başlıyor.
<laughs>
Kalbi altın, kalp altındır. Kalp Allah'ın makamıdır. Altına çevirdiniz mi dokunduğunuzu? Bilinciniz sıçradı bir yıl. Bir yıl takılacak gece gündüz bilgisi bu, bu şekilde.
Evet.
Ne oldu? Bilinç sıçraması yaşadınız. Zihin alanda gezmiyorsunuz artık. Bir başkasının etkisinde kalmıyorsunuz.
Zaten simya neticesinde kalbi altına çevirmektir yani.
Kalbe indiniz.
Hani duyguları altına çevirebilmektir.
Tabii alt. Peki orada ne var başka? Hastalıkların iyileşmesi. Bakın çok sırlı bir bilgi vereceğim. Ben kendi üzerimden bilgi vereceğim. Bunu okumuştum ve yaşa, yasa, deneyimledim. Ben de geçmeyen bir egzama vardı. Tabii ki bu farklı bir çalışma. İlaç tavsiyesi falan değil.
İlaç tavsiyesi değil arkadaşlar.
Bilen, tabii tabii tabii. Bilinç sıçraması yaşadığımda, zihin alanından çıktığımda egzamanın olmadığını anladım. Ve dedim ki bende egzama yok. Artık zihin alanında değilim. Egzama yok. Ve özel hakikate indim, kalbe. Egzama yok. Hakan Bey şu an egzama yok. Hastalık da iyileşti mi? Bir yıl krizopras takmıştım. Hastalıklar da iyileşti mi? Peki burada ne var Hakan Bey? Sonsuz yaşam. Siz zihin alanından çıktığınızda, hakikate indiğinizde artık sizin için hiçbir şey kalmıyor. Sonsuz.
Şimdi ben sana krizoplasla ilgili, e, krizoplasla ilgili başka bir şey söyleyeyim. E, Tarik oluyorsun.
Evet.
Yola çıkıyorsun.
Evet. İşte evet, kesinlikle.
Yolculukla ilgili bir taş bu. <laughs> Yolculukla ilgili bir taş.
Evet, simya aslında e, felsefe diyoruz ve simya diyoruz. Arkasından da biz bunda direkt e, somut dokunulduğunda gerçek somut altın arıyoruz. Değil. Bakın hem simya hem de felsefe. Yani ondan da kalkıyoruz, somut bir altına çevirmesini arıyoruz. İnsan nedir tarik olması? İnsan bu şer'i boyutta yaşar. Şeriat dediğimiz dünyanın şeriatı. Fizik, matematik, doğa kanunları şeriattır. Bu dünyanın şeriatı. Bir de insan bu dünyaya geldi. Şeriat, tarikat, hakikat, marifet denen bir ruhun tekamülü var. İnsan sorgulamaya başladığında ben bu dünyaya niye geldim? Bir yaratıcı var mı? Demeye başladığında işte o an tarik olur. Sorguladı. Yok dese bile tariktir artık. Tariktir ve aramaya başlar insan, tariktir. Ne zaman ki bilinç sıçraması yaşar ve zihin alanından çıkar, zihnin ne kadar tehlikeli bir alan olduğunu, Jung'un dediği gibi de tehlikeli bir alan olduğunu ve zihin alanından çıkıp öz olan kalbe döner. Mevlana'nın dediği gibi kalbi velet doğar. İşte o zaman tarik yolcusu tarikat, tarik biter. Kişi hakikate uyanır. İşte felsefe taşının da en büyük yaptığı şeylerden biri budur.
Görüntü aramak zorunda kalmayacağız. Direkt benim kolumdakini <laughs> gösterebilir Yasin.
Çok güzel.
Evet. Ya ben e, tesadüf eseri bu bilgiye bir yıl önce yaklaşık ulaştım ve yedi ay önce ulaştım aslında. yedi ay önce tesadüf üzerine hani bana gelen bir bileklik bu.
Aslında Hakan Bey, kainatta tesadüfe tesadüf edilmemiştir.
Değil mi?
Sizin o dediğiniz tarihte kolektif bilince verilen bir enerji vardır.
İhtiyacımız var.
Bakın bunu hepiniz etrafınızda gözlemlersiniz. Kolektif bilince verilen enerjiyi idrağa açık olan zihinler alır. İdrağı açık olan. Kolektif bilince aynı anda verilir ama hak edişinde kimin varsa o alır. Sizin bilinç sıçramanız çok ciddi şekilde, yani siz birçok şey biliyorsunuz. Çok ciddi bir şekilde bilinç sıçraması yaşamışsınız.
Teşekkür, teşekkür ederim. Estağfurullah.
Yani
Şimdi e, bu bilinç e, sıçraması taş, e, yaratan taşların başında bu geliyor.
evet.
Ama buna destek olacak başka taşlar da var.
Çok var.
Hadi bahsedelim biraz.
Yani aslında e, bilinç sıçraması için kişinin zihin alanından çıkması gerekir. Zihin alanından, bakın yine her zaman olduğu gibi söylüyorum, iki cevabı var. Bir şeriat, bir de hakikat. Her sorunun iki cevabı var. Bir şeriata göre, bir de hakikate göre. Toplumun genelinin bulunduğu enerji alanı ve realiteyi düşünerek bu cevabı vermek zorundayız. Kişilerin Bu şekilde bir çalışma, hani üçüncü görüş, duru görüş falan bir dünya ismi var bunların. İsimleri çok önemli değil. Bu durumda bir çalışma yapması için kullanacağı taşlar sadece ve sadece o kişinin marş motoru gibi düşünün. Sadece bir marşını çalıştırır.
Hı hı.
Aslında bütün her şeyi kendisi yapar kişi.
Kendi içinde ama seni ateşleyen bir şey var. Yani enerji olarak seni ateşleyen bir şey var.
Kesinlikle ateşleyen, ateşleyen şeylerden.
Krizopal, krizoplas bunu yapıyor.
Krizopras bunlardan biri.
Ve garnet lal.
Garnet, lal taşı bunlardan biri.
Hı hı.
Lepidolit bunlardan biri.
Lepidolit bir de rüya taşı değil mi?
Tabii aynı zamanda e, rüya değil de aslında e, çok iyi bir antidepresan taş diyebiliriz. Çünkü içeriği lityum.
Neden yastıkların altına koyuyor? Herkes yastığının altına lepidolit koyuyor biliyorsun.
Evet.
Neden koyuyorlar?
Yine o bilgisini de biz vermiştik. E, çünkü lepidolitin içeriğinde lityum var. Aynı zamanda birçok mineral var. Lityum tuzları halen bugün modern eczacılıkta, modern tıpta antidepresan olarak verilmekte. Yani sakinleştirici olarak verilmekte. Biz taşlara dokunduğumuz zaman bize mineral yoluyla emilimi, ten yoluyla emilimi geçiyor ve içi, bize yeterli ölçüde vücudumuz alıyor. Aynı zamanda frekansları ve renkleri direkt altıncı bu çakraya çalışıyor bakın. Çalıştığım zihni iyice rahatlatıyor. Kişi rahatlayınca, zihin rahatlarsa, kafadaki sesler susarsa öz ortaya çıkar, hakikat. Yani Hakan Bey size bir daha sır, bir sır daha vereyim. Aslında atasal aktarımlarımız, çevresel faktörler ve de hak edişlerle kişinin enerji alanına birçok negatif enerjitik varlıklar dediğimiz varlıklar girer. Bunlar öyle korkulacak şeyler de değildir aslında. Buradan size bakın öyle bir şey vereceğim ki her bu gelen enerjitik varlıklarla kişinin kendisine ait olmayan pek çok karakteri oluşturur. Gölge karakterlerdir bunlar. Öz, hakikat, eşrefi mahlukat olan, o tertemiz olan ruh var ya, işte o gölgelenir. Hakikate çıkamaz. Kişi istemsiz yalan söyler, gereksiz şeyler düşünür, kafada sesler susmaz. elli tane bu reptilyan korteks bölgesinden vesvas dediğimiz o varlıklar var ya, enerjitik aslında. Bunlar Amerikan filmlerindeki gibi korkulacak bir şey değil. Bunun hakikatini anlarsanız çözümünün de çok kolay olduğunu anlarsınız. Sizi korkutmalarına da izin vermeyin. Kesinlikle korkacak bir şey değil. Yani diğer insanların veya bu varlık denilenlerin korkulacak bir şeyi yok. Sen özsün, eşrefi mahlukatsın. Allah yeri göğü senin emrine amade kıldı. Sen ol dediğin zaman yaratımlara sebep oluyorsun. Çünkü niye? Hazreti Adem'in ruhuna kendi ruhundan üfüren de Allah'tı. Her birimizde Allah'ın ruhunun tezahürü var. Yani hepimiz özüz, eşrefi mahlukatız. Sen bunun farkına varıp öz olup nefese gelip anda geldiğinde ve yaratımlara sebep olduğunda, bakın yaratmak Allah'a mahsustur. Senin ağzından çıkan aslında buna dua da diyebilirsiniz. Öz ama hakikat bilgisinin sahibi, sahip olarak da yaratımlara sebep olduğunda işte senin alanında hiçbir varlık kalmaz ve eşrefi mahlukat olan o varlık öz ortaya çıkar. İşte kafada sesler susar. Sakinleşirsin. Huzura ve ana gelirsin. Andan başkasının yalan olduğunu anlarsın. Peki taşların burada yeri nedir? Her biri sadece ve sadece Bir kıvılcım çakmak içindir. Yine sende felsefe taşı diyoruz. Ya da diyoruz eğer ki felsefe taşını felsefe taşı yapacak kişinin hakikati ona ehil olması gerekir. Eğer ehil değilse, onun hakikati için uğraşmıyorsa onun için krizopraz taşıdır. Ama bilinç sıçramasını yapacak bir ehliyete ve hakikate sahipse işte onun için felsefe taşıdır. Ya da taşı, her ya da taşı yeşimdir. Her yeşim taşı ya da değildir. Yadayı ya da yapan kişinin bilinç sıçramasıyla ulaşmış olduğu hakikat, belki marifet boyutundan indirdiği enerjinin o taşla rezone olup o taşın çalışmasıdır Hakan Bey. Yoksa sen istediğin kadar diyor ki bazen bu şudur budur değil. Bunların her biri sırdır. Felsefe adı üstünde her biri sırdır. Ama bugün bu sırları size aktardık. Fakat bunu kullanıp yapabilecek kişinin hakikate uyanması gerekir.
Önce kalbe bir yolculuk değil mi? Yani ve onun ötesinde o kıvılcımı zaten bu veriyor yani.
Astrala çıkıyorlar Hakan Bey. İnsanlar şu an astrala çıkıyorlar sağa sola. Öz öz kalbe. Bütün yolculuk kalbe. Kalbe yolculuk yapmazsan boş. Allah ne diyor? Evrene, kainata sığmazdım, kulumun kalbine sığdım. Kalp, bütün her şey. Eşrefi mahlukat olan yer oradadır. Öz oradadır. Kalbe yolculuk yaptığında her şey biter. İşte bütün kainata, evrenlere, sırlara, felsefeye açılan yer, hakikate açılan yer buradır. Bu birinci basamaktır. Sonrası marifettir. Hakikat ehlini konuşurken görürsün. Marifet ehlini asla göremezsin. Konuşmaz. Susar. Göremezsin. Hakikat şu an konuşuluyor, devam ediyor. Hakikat ehli çok. Pek çok hakikat ehli var. Bakın pek çok kanallarda çıkıp bilgi aktaran pek çok ilim sahibi insan var. Fakat irfan sahibi yok. İrfan ehli olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Sizi rahatlatır. Zihin alanınız susar. Kalbiniz mutmain olur. Sizi korkutmaz. Size demez ki sırtınızda cinler var, gel seni temizleyeyim, sana enerji göndereyim. Karışmaz. Onun enerji alanı, hani nuru diyoruz ya, onun nuru aslında D N A sarmalları arasındaki o porlardan sıçrayan elektronlar sizin enerji alanınıza girer ve rahatlatır, rahatlamanıza sebep olur. Hani Allah dostlarının nazarında kalmak diye bir tabir vardır, budur. Ve hiçbir zaman için o hakikat ehli gel bunu ben yapayım demez. Sisteme asla müdahale etmez. Allah sistemine karışmaz. Onun üzerinden gidecek bir karşıdaki şifalama varsa, şifalanma varsa o sadece bu bilir ki ben karışmam. Onu Allah yapar. O sisteme hiç müdahil olmaz. Ancak ve ancak gerçek manada hakikat ehlinde öyle tanırsınız. Susar her şey. O kadar güzel olur ki enerji alanınız. Auranız temizlenir ve o hiçbir şeye karışmamıştır. Sizin hak edişiniz vardır. O kişiden de karmik alacağınız vardır. O onu bilir. Karmik alacağınızı ödendiğini bilir. Ve karmik alacağınızı alır gidersiniz Hakan Bey.
Ne güzel anlattın Mustafa. Ee, bunlar mucize taşlar. Ama diyoruz ki yalnızca bir kıvılcım.
Kesinlikle.
Yalnızca bir kıvılcım bunlar.
Kesinlikle.
Yani o mucizeyi yakalamak yine senin yüreğinde, senin elinde. Oraya uyanabilmek yine senin elinde. Ee, çok kıymetli anlattıklarını eklemek istediğin bir şey var mı?
Şimdi çok hoşuma gider. Nasrettin Hoca'nın bir kıssası vardır.
Lütfen.
Yani gerçekten hakikat ehli bir alimdir. Bir gün saz çalar bir toplumda. Eli sabit kalmıştır perdede, diğer taraftan çalar. Hocayı dinleyenler de bilir ki hocanın bir irfan ehli olduğunu, onu bir sebepten yaptığını. Ya hocam derler, biz çok saz çalan gördük, diğer eli geziniyordu der. Hocanın oradaki sözü çok manidardır. Der ki, hah der, tamam soru geldi, şimdi cevap gelecek. Der ki onlar benim bulduğum yeri arıyor. Şimdi bakın, tarik olan kişi arar. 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 Bize düşen, Hakan Bey çok önemli. Bize düşen aramak. Aradığınız zaman harmoni çıkar.
Arayanlar bulanlardır.
Harmoni çıkar. Bir ses, bir anlam çıkar aradığınız zaman. Notaları doğru basarsınız. Bize düşen aramak.
Arayanlar bulanlar değil mi?
Evet. Yalnızca bulanlar, arayanlar bulur. Hani aramakla bulunmazmış ama bulanlar da yalnızca arayanlar.
Bulanlar arayanlar.
Evet.
Bulanlar arayanlar.
Bize düşen aramak. Bize düşen talep etmek. Ve taşları da, evet taşları bir bakın ya, kimler aracı kılmış.
Aramaya, aramaya devam o zaman.
Yani peygamberler taşlar kullanmış, bizim peygamberimiz. Akik kullanmış. Necebi çok severmiş. Pek çok kutsal metinde taşlar geçer. Freud taşlarla manyetik havuz yapmış, içerisinde hastaları tedavi etmiş. Bakıyorsunuz e, Nikola Tesla taşları kullanmış. Yani bakıyorsunuz işte bugün bilimsel pek çok makale var. İşte bakıyorsunuz kullandığınız pek çok telefonla e, ekranları kristal, kristal kuvarstan, işlemcileri kristal kuvarstan. Taşlar bu kadar iç içeyken, etkiliyken taşları yok sayıyoruz. Ama işte burada sadece ve sadece şu var. Bunlar sadece bir kıvılcım çakar. Geri kalanı sizden. Özden eşrefi mahlukattan.
Yüreğine sağlık. Çok güzel bir sohbetti. Var ol.
Çok çok sağ olun. Çok zevk aldım.
Var ol.
Yani insanlara bunu enerjisiyle birlikte geçirdiğime inanıyorum. Bize emanetti verdik. Başka bir şey değil.
Var ol. Dostlar sizler de bize zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.
Dorfelya'nın sunduğu Ezber Bozan sona erdi.